Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanındayız. Yaklaşık bir 10 gündür video çekemiyordum. Yoğunluktan dolayı. 3-4 saattir buradayım. Bazı horozlar dışarıda güneşleniyorlar. Ballımız burada. Adam yaşlı kurt. Oğlum. Evet, ballı tüyden çıkıyor arkadaşlar. Yani çıkıyor derken daha var. Daha neredeyse 25-30 gün var. Bir ay var. Kuyrukları daha yarım görüyorsunuz. Maşallah oğlum. Maşallah maşallah maşallah. Evet, ballımızın tek yavrusu. Gel. Bu da tavuk civcivi herhalde arkadaşlar. Olsun, bana zaten ballının özellikle kızı lazım. Bu da benim Malatyalı tavuk. Bence tavuk. Gel. Arkadaşlar yumurta, civciv yemi falan işte veriyoruz hayvanlara. Bazı kardeşlerimiz soruyor, abi civcivler gelişmiyor ne verelim diye. Arkadaşlar bunlar 2-3 aylık olana kadar yumurta vereceksiniz. Civciv yemini eksik etmeyeceksiniz. Ballımızın bir kısım yavruları da burada yeni çıktı. Bu tavuğum 7 yumurtaya yatıyordu. 6'sı çıktı. Biri öldü. İyi çıkmamıştı. Yani yumurtada sıkıntılıydı. Ballımızın yavruları. Şu siyah civcivle kahverengi civciv bence bu tavuğumla Minti'nin yumurtasından. Çünkü iki tavuğun yumurtasını karışık koymuştum. 4 tane birinden, 3 tane birinden. Ballının koyduğum tüm yumurtaları çıktı. Ballının yumurtaları. Onlar şu sarı olanlar. 5 civcivin yani 2 tanesi şey arkadaşlar. Bence bununla, bu tavuğumuzla Minti'nin yumurtası. Bunun da 3 yumurtasını koymuştum. Civciv yemlerini verdik. Karınları tok hayvanların. Havada bu aralar sıcak. Sıcak gitmesi kötü. Yani niye kötü arkadaşlar? Bahçede inanılmaz ivez diyoruz. Biz minik minik şey var arkadaşlar. Binlerce hatta milyonlarca. Hava soğumadığı için onlar çok fazla. Maskeyle dışarıda geziyorum. Ben bahçe gibi yerde, bağ evi gibi yerde maskeyle dışarıda geziyorum. Ne yazık ki. Nefes aldırmıyorlar. İnsanın ağzına giriyorlar. Bu bizim geçen yıl bir güzellik yarışı olan Dev horozum benim. Buna tabi Antep'te ibikli dediler. Kimisi de robot dedi. Neden? Hiç eğilmez arkadaşlar. Bakın bu horozum arkadaşlar Arap tavuğumun oğlu. Bu horozum 2 yaşında, Arap tavuğum 4 yaşına falan geldi. 4'ü de geçti hatta. Onun oğlu. Yine Arap tavuğumun oğullarını bugün göstereceğim. Özellikle Arap'ın oğullarını görün arkadaşlar. Bakın bu bir. Yani güzellik yarışı var. Çok güzel bir horozu. Daha önce 2 tane müsabaka yapmış bir horozu arkadaşlar. Dördüncüsünün sonuna doğru gönderdik. Bu horozumuz çok dik dövüşen, yani elleri sert. Hayvanı eğdiğinde 6-7 tane üst üste el vurdu. Kaçırdı. Öyle diyelim. Şimdi önce Arap tavuğumun oğullarını göstereceğim. Evet. Arap tavuğumun arkadaşlar ballıdan oğlu. Yani ballının oğlu bu. Maşallah size. Ballımızın oğlu ve kızı. Bunun ikisinin de annesi Arap tavuk arkadaşlar. Malatyalı. Bakın arkadaşlar hep fizikli hayvan verir. Tavuğu bile horoz gibi bakın arkadaşlar. Tavuğu bile horoz gibi. Maşallah sana kızım. Şöyle. Çok güzel. Gel. Dur şunlara yumurta vereyim bir tane. Şöyle karanlık olduğu için gözükmüyor. Bu taşı arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar. Gel. Evet. Oho. <laughs> Gene de yarım da sana vereyim. Gel. Evet bu da ballımızın minik yavrusu. Ballıyla Arap'ın. Bu Malatyalı tavuğun. Yerli kan asel karışımı arkadaşlar. Şöyle kafasına mafasına baktığınızda çok güzel bir hayvan. 4 yıl önce alırken arkadaş sağ olsun ben hayvanlarımın her şeyine kefilim demişti. Gerçekten dediği de çıktı. Şu an bu tavuğumun Ali amcada bir de bende yavruları var. Başka kimse de yok. 2 tane Süleyman abiye vermiştim. Onun kümesine hastalık geldi. Hepsi öldü. Civciv de tavuk diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence tavuk. Tavuk olsun. Tavuğa ihtiyacım var arkadaşlar. Yani ballının kızı elimde bir tane var. O da şu yukarıdaki. Şu. Evet babamız bu baba.
Evet. Şimdi dışarı çıkayım arkadaşlar. Şeyde. Arap'ın yavrularına devam. Arap tavuğumun yavrularına. Şimdi bir de arkadaşlar bir şeye değinmek istiyorum. Benden genelde hani bazen arkadaşlar hayvan istiyor, doğaldır. Ama isteyen herkes bir anda ben hobiciyime dönüşüyor. Evet arkadaşlar, bu da ne? Bizim Arap tavuğumuzun oğlu. Şu meşhur Hataylı Çil'den. Onun oğlunun oğlu, yani Çil'in oğlunu bastırdık. Ali amcada var. Müsabakalarını genelde çok kısa da bitiren, çok sert elli. Hatta bir tane rakibinin boynunu kırmıştı. O Çil'in oğlu arkadaşlar bunlar. <clears throat> Bütün Antep o Çil'in yavrularını almaya çalıştı ama tavukla uyumunu kuramadılar. Ben de Arap tavuğuma güvendiğim için dedim ki ben bunun yavrusunu alacağım, bakalım. Yani burada tavuk kalitesini ölçeceğiz arkadaşlar. Çünkü en az 6-7 tavuktan yavrusu alındı o çilin. En son bana düştü. Ben de aldım. Ali amcadaydı o zamanlar. Sağ olsun. Böyle iki tane oğlu var bende. Şimdi ne demiştik? Hayvan isterken bir anda ben hobiciyim. İşte hocam ya şöyle yapsak böyle yapsak, ben zaten sahaya indirmiyorum, bilmem ne yapmıyorum. Ya bunlar çok eski numaralar değil mi? <laughs> Yani çok eskidi bunlar. Gerçekten. Hayvan satarken inanılmaz işte şöyle yaptı böyle yaptı diyorlar. Sonra alırken, satın alırken fiyat düşürmek için ne yapıyorlar arkadaşlar? Ben hobiciyim. Ben zaten şunu şunu yapmıyorum. Abi hobici de olsan, başka bir şey de olsan, ne olursa ben de hobiciyim ama bu hayvanı benden alan adam ne yapıyor? Sahaya sürüyor. Evet. Yani ne olursa ol bunun fiyatı belli. Yani hobici olduğunda değişmiyor arkadaşlar. Benim verdiğim emek belli ya. Ben haftada 2-3 defa geliyorum. Yani bunun tüyüne özen gösteriyorum. Ağzına özen gösteriyorum. Tırnağına özen gösteriyorum. Yani her türlü yeşilliğini doğruyorum. Bazen efendim ciğer getiriyorum. Veba aşısı, şunu bunu. Yani bir sürü gideri var. Daha bir de bir kaliteli hayvan istiyorsun. Sonra hobiciyime dönüşüyor. Onları geçelim arkadaşlar. Yani hobici ayağını lütfen bırakın. Çok eskide kaldı bu numaralar. Evet, bu da bizim Malatyalımızın Arap tavuğumun oğlu. Çil. Diğer çile gidelim arkadaşlar. Bunun kardeşi. Gel.
Evet arkadaşlar, bu da bunun ağır siklet olan. Ağır siklet dediğime bakmayın arkadaşlar. Fizikli ama 2 kilo 750 falan. Alın bakın arkadaşlar yakından. Yani izleyin. Arap tavuğumun yavruları. Malatyalı'nın. Maşallah oğluma benim. Hepsi tüy de tabi. Ama çok güzel fizikli hayvanlar. Aynı dedeleri gibi, o meşhur çil gibi. Özellikle bunda gerçekten bir anda kırıcı el var bunda. Bir anda yani. Dediğim gibi bu Arap tavuğum çok seri giden hayvanlar vermiyor. Ama hayvanı bir zayıf noktasını yakaladığında arkadaşlar indiriyor. Bunun ben 2-3 defa kısa video provasını gördüm. Yani kendim elimdeki horozlarla yaptım. Bayağı güzel bu. Bu çok iyi. Yani bu da aynı <clears throat> ibikli dev horozum gibi fizikli ama kilosu çok yok. Yani maksimum 3 kilo olur bu hayvan. Yaşında diyelim ki 2800 2900 olsa provalara başladığımızda 100 gram da verir. Arkadaşlar 2800 2750 aynen kilosunda güzellik yarışına girer. Aslan parçası ya. Maşallah oğluma maşallah. Şu ara arkadaşlar bir arkadaşım bunu ısrarla istedi. Verecektim. Dediğim gibi hani hobiciyim oldu bir anda. Olmaz arkadaşlar. Bunun fiyatı belli, şey belli. Hobici ol istersen ne bileyim sahaya indir, ne yaparsan yap. Yani bu belli abi. Ben öyle fiyata vermem arkadaşlar. Yani ya da hiç vermez. Zaten kendim sahaya sürmeyi düşünüyorum. Ama çok ısrar ettiği için ben en az yani bir ay ısrarla benden istedi, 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 istedi. Hep yok dedim. Ondan sonra da fiyatını söyledikten sonra ya ben hobiciyim. Ya bir ay beni bir sürü mesaj atmışsın bilmem ne, sonra hobiciyim. Olur mu arkadaşlar yani? Evet. Bu da böyle. Yani ben de arkadaşlar bir de Ali amca da iki oğlu var Arap tavuğumun. Dolayısıyla şu an ben de iki böyle bir horoz, 3 aylık horozdan tavuk kafeste 3 horoz, civcivler var. Bu şekilde Arap tavuğumun yavrularını dolduruyoruz. Çünkü o kanaldan gidiyorum. Çünkü oğlu geçen sene beni mest etti. Çok iyi bir horoz rakibimiz. Dördüncüsü de arkadaşlar yani Arap bu ibikli horozumun el gücüne dayanamadı. İnanın o çok hareketli bir horozdu. Çok seriydi. Ama işte güç, fizik her zaman 1-0 öndedir. Bir yerde bir yakaladı köşede arkadaşlar 7 tane falan üst üste. Sonra başka bir köşede bir daha yakaladı. İkinci de horoz kaçtı. O nedenle Fizik 1-0 önde her zaman. Güç, el kalitesi her zaman 1-0 öndedir. Sistem yapan horozlar da iyi ama gerçekten sistemi bozuyor bunlar. Arap tavuğun yavruları sistemi bozuyor. Yani hayvan istediği sistemi yapıyor, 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 yapıyor. Altı alamıyor. Niye? Dik, dik, dimdik arkadaşlar. Öyle eğilmeymiş, bilmem neymiş. Hep dik dövüşüyor. O yüzden zaten bazıları benim ibikliye şu senin robot horoz <laughs> hiç eğilmiyor dediler. Robot bir kısmı da ibikli koydu adını. Ben dev horozum diyorum. Bu da bizim mintimiz. O iki civciv büyük ihtimalle babası bu. Hepsi tüylü hayvanların. Evet arkadaşlar, yani durumumuz böyle. Hayvanlarımızın son halini bir çekelim dedim. Bir de o konuyu paylaşmak istedim. Yani bu son zamanlarda 3-4 oldu. Hobiciyim olayını da konuştuk. Böylece. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş. Son şu İzmirlimizin oğulları. Bu çilimizin o çillerle alakası yok demiştik. Bu İzmirli'nin yavrusu çil. Rengi olarak da bakın belli zaten. Aynı tarz değil bu. Bakın bunlar kardeş. Şu ikisi. Bunların bir kardeşi daha vardı siyah. O öldü. Ne yazık ki Arap tavuğumuz onu bir köşede sıkıştırmış. Onun yanına girmiş. Öldürmüş. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Taşibimizin kızları. Şunlar. Bugünlük bu kadar olsun bence artık. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.